Hattat 240G 4 çeker tarla tipi, üzerinde FPT motor bulunuyor. Artık önceki Perkins motorlar yok bu modelde. Onun yerine FPT, yani önceki üretimlerde Iveco motor diye Iveco motoru üreten Fiat Power motoru var arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. 50 beygir gücünde 4 silindirli 210 Nm torku 1400 devir bölü dakikada sunuyor. Traktörde turbo var, intercooler yok. 80 litre yakıt kapasitesine sahip. 12 ileri, 12 geri şanzımanı var traktörün. Traktörün frenleri disk fren, arka hidrolik kaldırma kapasitesi 2500 kilogramlık bir kaldırma kapasitesi var. Traktörün ağırlığı 2900 kilogramlık bir ağırlığı var. Traktörün yakından detaylarına bir bakalım. Emisyon seviyesi Stage 5. Şimdi Perkins motorların kullanılmamasının bir sebebi de Perkins motorların emisyon seviyesini Stage 5 seviyesini karşılamadığından dolayı FPT motora geçildi. Traktörün genel özellikleri iyi. Şöyle bir bakalım. Arkada 45 kilogramlık tek adet ağırlığı var. Arka lastik ebatı 340 85 28 arka lastik ebatı. Ön lastik ebatı ise 280 70 18 lastik ebatı var ve lastiklerin markası Petlas marka. İç hacmi falan genel durumu gayet iyi. Arkanın stop lambaları gömme değil, dışarıda tasarlanılmış. Aydınlatma lambası, mekanik orta kol, 4 adet hidrolik valve çıkışı, 2 adet yardımcı ek pistonlar mevcut. Ayarlanır kollar iki tarafta yine var. Çift devir kuyruk mili 540-540 ekonomi. Arka tarafın durumu bu şekilde. Ön tarafa doğru geçelim. Çamurluklar ve kaporta metal. Kuru tip hava filtresi çok noktalı. Yakıt deposu hemen basamağın altında. Üzerine doğru bir geçelim. İç hacmi gayet geniş tutulmuş. Sürücüsünün ergonomisi düşünülmüş. Şimdi baktığımızda dijital ve analog göstergesi var. Hattat'ın amblemi ortada. Direksiyon bu şekilde. El gazı yumuşak, güzel bir el gazına sahip. Debriyaj da aynı şekilde yumuşak. Ana vites kademesi burada 12 ileri, 12 geri vitesi var. Şu vites takviye seri sürüngen vitesi. Hidrolik kolları indirip kaldırdığımız kollar burada. Yine hidrolik valfleri yönlendirdiğimiz 2 adet valf çıkışı. 540 ve 540 ekonomiyi ayarladığımız yer burası. Çamurlukta tutamaçlar mevcut. Şöyle bakalım başka detaylar var mı traktörün?
Kuyruk mili debriyajı sarı olan, hemen onun yanındaki el freni. Şurası ise ileri geri mekik kolu. 12 ileri 12 geri şanzımanı bu vites karşılıyor arkadaşlar. Bunun da sağlanıyor. Tutamaç var çamurlukların önünde zaten metal bir kaportası var. Çamurluklarda aynı şekilde. Evet, traktörün genel durumu bu şekilde. Hattat 240G. Son olarak da söyleyeceğim. Kartal kanat diye tabir ettiğimiz şu kaportanın yan tarafından yukarı doğru açılan bir yeri var.